Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never
İyi seneler, günaydın efendim. Bugün iki bin yirmi üçün ilk sabahı, harika bir sabah. Ee, bir inanışa göre yeni yılın sabahında ne yaparsanız bütün yıl onu yaparsınız derler. E, bizden ne bekliyorsunuz ki? Bakın biz bunu yapıyoruz. Bugünün, e, sürüşünün ismi Mad Run sürüşü. Deli sürüşü diye çeviriyorlar. Delilik nereden kaynaklanıyor? Böyle güzel bir ülkede, güzel bir şehirde, güzel havada yaşıyorsanız tabii ki de motosiklet süreceksiniz. Hepinizi aramızda görmek istiyoruz. Ee, biz sabah kalktık, erkenden buluştuk. Şimdi Foça'ya doğru yola çıkacağız. Güzel bir sürüşten sonra güzel bir kahvaltı yapacağız ailece. Görüşürüz. Hoşça kalın. Arkadaşlar, motosikletin güzellikleri nelerdir konulu bir çalışma yapmak istiyorum şimdi size. Hazır mısınız? Motosikletin güzelliği budur. <laughs> Budur. Şimdi gösteriyorum efendim.
Kipa'da total var.
Evet. Babası. Şimdi bir güzellik çıkıyor efendim buradan.
Ee, biz de zaten o totalin önündeki yoldan geçeceğiz.
Darararım.
Aynen orada.
İşte motosikletin güzelliği bu. Muhteşem.
for the animals we stand. Let's go.
Evet, biz hazırız. Yola çıkıyoruz. Ondan sonra mut, çok mutluyuz. Bugün küçük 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 arkadaşlarımız da geldi. Hep birlikte eğleneceğiz, yiyeceğiz, içeceğiz. Ondan sonra motor süreceğiz. Hadi eyvallah, bize gittik.
We'll never be alone, Savannah. The
Yola çıkmaya hazırız ve birazdan çıkıyoruz. Görüşmek üzere.
let's all take a whirl, Savannah. I'm coming home, Savannah. We'll never be alone, Savannah. The beauty of the world, Savannah. Let's
Duyan geldi, duyan geldi. Merhabalar. Ee, yaklaşık elli üç elli dört motor, beş araba geldik. yetmiş beş seksen kişi civarındayız çocuklarla beraber. Kazasız belasız geldik kahvaltı salonumuza. İşte bugün e, karnımızı doyurduktan sonra İzmir'e doğru tekrar sürerek devam edeceğiz. E, durduğumuz, bulduğumuz yer çok lokasyon olarak güzel. E, denize sıfırız. E, hava da çok güzel bugün şansımıza. E, her şey güzel, biz güzeliz. O zaman mutlu seneler hepimize diyorum. Hadi hoşça kalın, gelin kahvaltıya.
Herkese merhabalar. iki bin yirmi üçün ilk gününde Mad Run etkinliğiyle beraber başladık. Güzel bir kahvaltı etkinliğiyle devam ediyoruz. Bu ve benzeri etkinliklerimiz yıl içerisinde sürekli farklı farklı rotalar ve sürüşlerle birlikte etkinliklerimiz devam edecek. Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Selam dostlar. Dün akşam yeni yıla girdik. iki bin yirmi üçü kutladık. Bu sabah yollardayız, boş yollarda sürüyoruz. Aramıza yeni katılan dostlarımızla birlikte Foça'dayız, yeni Foça'dayız. Eski Foça'dan yola çıktık. Ee, boş virajların keyfini çıkararak yeni Foça'dayız. Şu an kahvaltıya geldik. Sadece motor sürmüyoruz. Yeni dostluklar da ediniyoruz. Şu anda içeride bütün arkadaşlarımız, herkes çok keyifli bir şekilde sohbet, muhabbet ve kahvaltılarını ediyorlar. Kahvaltılarımızdan sonra çay kahvemizi de içtikten sonra tekrar dönüş yoluna gireceğiz. Yine güneşli bir Foça gününde sürüşe başlayacağız. Çok keyifli olacak. Ben kahvaltıya gidiyorum. Siz aramızda bekliyorum.
Deniz Riding'de çok key- keyifli bir yolculuktu bugünkü yolculuğumuz. Ee, özellikle e, ocağın birinde gerçekten tam bir Mad Run oldu bizim için de. Şu anda hep beraber e, keyifli bir kahvaltımızı yapıyoruz. Ee, daha sonrasında dönüş için tekrar hazırlıklara başlayacağız.
bir Ocak'tayız. Mad Run'da katıldık, geldik buraya. Foça'dayız ve gömüyoruz çok güzel bir şekilde. Aybars Hocama, Derya Hocama ve diğer bütün e, eğitmen hocalarımıza, katılan herkese çok teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Merhaba. Bir grup deliyle beraber bir gece evvel üçlere kadar eğlendiğimiz yılbaşının sabahı manyak gibi yollara çıktık. kırk elli motor. Milletin poposunda pireler uçarken biz gaz açtık virajlarda. Şimdi de mükemmel bir kahvaltı yapıyoruz. Harika güneş, harika deniz, harika bir kum, harika bir kadın. Daha ne olsun? Hepinizi öpüyorum.
Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized.
Sevgili dostlar, Deniz Riding Academy e, bir eğitim kurulumu. E, ileri ve güvenli sürüş teknikleri eğitimleri veriyoruz. Bizden eğitim alanlarla birlikte oluşturduğumuz bir grubumuz var. İsmi Deniz Riders. Bu Deniz Riders bir kulüp değil, bir grup değil. Sadece Deniz Riding'den eğitim alanların ortak paydada buluştukları bir nokta. Bu noktada biz geziler düzenliyoruz. Yiyoruz, içiyoruz, sohbet ediyoruz. Motosiklete dair paylaşımlarda bulunuyoruz. E bunu da yaparken e, keyifli nerede yaparız, nasıl yaparız bunun çabası içerisindeyiz. Deniz Riding Academy güzel bir aile. Bu ailenin bir parçası olmak isterseniz sizi de bekleriz. Çıkın çıkın gelin.
Bu da bizim en küçük motorcumuz. Kundaktan yetiştirdiğimiz doğrudur. <laughs>
So alive, make it last forever. Stop in time.
Motoru değiştirdim arkadaşlar. İki teker olsun, çamurdan olsun fark etmez. Bizim için hepsi çok iyi, hepsi çok güzel. İki teker ruhunu taşımak önemli. Ee, Foça, yeni Foça arasını gittik geldik. Hava çok güzel. Şimdi e, Köksal'ın yeri kahvesinde kahvelerimizi içiyoruz. Keyifli bir sabah oldu. Ee, dediğim gibi iki teker ruhunu bütün yıla taşımak için sabah sürüşümüzü gerçekleştirdik. Değil mi Emrah? Evet. <laughs> Yani.
Böyle en yenilerden.
Evet. Yeni yeni düştü bunlar buraya. <laughs>
Zevkle, keyifle.
Aynen. Ee, geldik, kahvelerimizi içeceğiz. Sonra sohbetimizi yapacağız. Ta Salihli'den gelen e, arkadaşlarımız var. Onlarla birlikte sürerek tekrar İzmir'e döneceğiz. E, bugünü de bu şekilde tamamlayacağız. E, bizi yıl boyunca takip edin. E, güzel geziler geliyor. Güzel turlar geliyor. Hem yurt içi hem yurt dışı keyifli rotalar geliyor. E, bunların çalışmalarını yaptık. Her şey hazır. Yakında size duyuracağız. E, yerinizi şimdiden ayırtın.
Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, çok güzel bir günü bitirdik. Ee, çok da güzel bir yerde bitirdik. Eski Foça'ya geldik. Kahvelerimizi içtik. Buradan herkes evlerine serbest olarak dağılıyor. Ve en güzeli de kazasız belasız yeni bir yıla başladık. Ee, iki bin yirmi üç etkinlik takvimlerimizi web sitemizden, e, detaylarını alabilirsiniz. Etkinliklerimizi görebilirsiniz. Instagram hesabımızda da yayınlıyoruz hepsini. Ve hepinizi bekliyoruz. Mutlu sürüşler. Bu güzel günün ardından herkese güzel bir yıl diliyoruz. Hoşça kalın.